Akyaka'dan herkese merhaba.
Evet, bugün Azmak Nehir turu yapacağız. Sonra da Marmaris'e ve Datça'ya doğru devam edeceğiz.
O zaman turumuz başlasın.
Haydi!
İçme suyunu bir daha göstersene. %20'si sodalıymış. Yer altındaki çatlaklardan geliyormuş buranın suyu. Akyaka'da böyle bir yer var. Bu aşağıya inince nehir kenarına biraz böyle sola doğru yürüyünce bir köprünün üzerinden geçip bu tarafa geliniyor. Ve burada kamp kurulabiliyormuş. Biz daha önce geldiğimizde kurulmuyor demişlerdi, izin vermemişlerdi. Bu sefer de gelip yol üzerinde inerken sol tarafta bir ormanlık alan kalıyor. Biz oraya kurduk, ücretsiz orası da. Ama burası da güzel. Sadece denizi rüzgarlı olduğu için çok karıştırıyor ve bulanık oluyor. Rüzgarlı olduğunu da şuradaki sörfçülerden anlayabiliriz sanırım. Kar helvası aldık. 3 tane. Bu karadut, vişne ve limonlu 10'ar liradan şerefe.
Bu vişne, limon.
Burası bizim kamp kurduğumuz yer. Çadırla ve karavanla gelen kampçılar mevcut burada. Neredeydi? Burada bir tuvalet falan var ama.
Buranın arkasında.
Ha, evet, şurada ileride arabaların arkasında bir yer var. Şurada olması lazım. Ama hiç girip bakmadık, içi nasıldır bilmiyoruz. Böyle. Normalde burada çadır kurmak yasaktır yazıyor ama biz kurduk ve herkes de gelip kuruyor. Saatin kaç olduğunu pek bir önemi yok. Hemen yolun kenarında böyle çamlık bir alan.
Azmak Nehri'nin asıl adı Kadın Azmağı'dır. Eskiden köylerde su olmadığından köylü kadınlar bu nehirlerde yıkarmış çamaşırlarını. Bu nedenle Azmak Nehri'ne Kadın Azmağı demişler.
Marmaris'e giderken böyle yol kenarında bir manzara noktasında durduk. Şu an o kadar sıcak ki gözlerimi açamıyorum. Yerler beyaz olduğundan bilmiyorum, böyle yerden yansıyor. O kadar sıcak ki.
Evet, İçmeler plajından merhabalar. Sahil boyunca böyle bir sürü şey var. Şezlong falan var, hep beachler var. Sanırım hepsinin aynı mı bilmiyorum. Burada şey varmış. Şezlong ve şemsiye için para ödemiyorsun. Ama bir şeyler içiyorsun. Mesela kola 20 liraymış. İşte 20 lira verip şezlong ve şemsiyeden faydalanabiliyorsun.
İleride halk plajı var bu tarafta.
<laughs> Tamam dur.
Ama çok uzak olduğu ve çok sıcak olduğu için biz de burada oturmaya karar verdik. İçmeler plajı denizi hemen derinleşiyor. Çok sığ bir yer değil. Denizi soğuk diyemem ama sıcak da değil. Plaj böyle çok uzun ama çok fazla işletme var. Ve şezlongları böyle denizin içine kadar sokmuşlar. Böyle küçük bir alan bırakmışlar sadece halk plajı diye. O da kalabalık günlerde ne kadar yer kalır gerçekten bilemiyorum.
Ama kum yok.
Şu anda Kumlubük'e geldik. Kumlubük plajındayız. Burası da büyük bir plaj ve genelde halk plajı böyle boş. Ama yerler hep taş. Denizin içi de muhtemelen taşlıktır. Az önceki yer böyle değildi. Çok güzel manzaralardan geldik. Başka koylarda geçtik ama zamanımız daha az diye buraya gelelim dedik. Belki zamanımız kalırsa yol üzerindeki yerlere de uğrarız tekrar. Bakalım buranın denizi nasıl?
Evet. Diyelim ki duşun olmadığı bir kamp alanına ya da plaja gittiniz. Ne yapıyoruz? <laughs> Kamp duşu kullanıyoruz. Evet. Bu gördüğünüz ürünle biz bugün su alıp gittik. Şuradaki taşa çıktık. Çünkü yüksekte olması gerekiyor. Birimiz şöyle kas gücü kullanarak duş görevi görüp kendimizi yıkadık. Ve bayağı da iş gördü. Biraz tuhaf oldu tabii bir sürü insanın arasında duş almak ama olsun.
Herkes bize bakıyor falan.
<laughs> Bir sonrakinde de artık sabunla. <laughs>
<laughs> Sabunlanmayı düşünüyoruz. Çünkü suyu harcadıktan sonra aklımıza geldi sabunlanmak. Şurada bir yerde başladık biz ilk olarak yıkanmaya. Sonra baktık çok ortalık yerdeyiz ve bunu kaldıramıyoruz, yani çok ağır.
Çok ağır.
O yüzden direkt bunu duvarın üstüne çıktık. Böyle kaldırdık zar zor. <laughs> Bu şekilde kullandık. Çok kullanışlı olduğunu fark ettik. Bundan sonra hep kullanacağız. Değil mi?
Aynen.
Artık duşsuz kalmak yok.
Bence çok iyi.
Duşsuz kalmaya son.
Son.
<laughs>
Bak şimdi suyun yarısını yere. İçin.
Eğer çok paranız yoksa ve sular pahalı geliyorsa, daha doğrusu sudan bile tasarruf <laughs> etmeniz gerekiyorsa
Ya ne tasarrufu, yarısını yere döktüm.
<laughs> böyle pet şişeleri atmıyorsunuz. 5 litrelik su alıp doldurup doldurup içiyorsunuz.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Güzel doldurun, israf yok, israf yok.
Bu ne? Yarısını yere döktü diyorum sana.
Ya onlar
Büşra şunları bakma, şu kapaklara bakın.
Ev düzgün dök. Burası Maus Antik Kenti yolu.
Kumlubük'e giderken sol tarafta, <laughs> dönerken sağ tarafta kalan bir yolu var. Kumlubük'ü buradan tepeden görebiliyorsunuz. Ben çok fazla ilerleyemeyeceğim. Çünkü akşam oldu, yollar çok kötü olduğu için dönmek zorundayız.
Evet, şimdi Marmaris'e geldik ve bakalım korona gece hayatını nasıl etkilemiş. Biraz ortakta dolaşalım.
Dumanlar çıkıyordu. Genelde mekanlar boş. Birkaç bilinen yer dışında boşlar. Burada da var bak. Sabah böyle bir yerde uyandık. Şu an saat 8. Bir saat önce bir kapışma çıktı. Yok neden denizde böğürüyorsunuz diye biri başladı. Daha çok böğürdü ve uyandık. Zaten bir saat sonra da güneş şöyle tepeye çıktığı için içeride durmamız imkansız hale geldi. Çok güzel bir yer ama çok gürültülü bir yer. Ücretsiz bir kamp alanı burası. Bir sürü de kampçı var. Sabaha kadar çadır kuruyorlar. Bizim çadır kurduğumuz yer burası. Tam güneşin alnı. Hiç gerek yok. Yola kuralım daha iyiymiş ama biz tabii gece geldiğimiz için göremedik. Şöyle gölge ya da karşıdaki gölgeye kurulabilir ama orası kalabalık ve gürültülüydü, o yüzden biz kuramadık. Şurası çok güzel aslında. Hiç güneş almıyor ama şuraya kurmayın. Şurası hiç güzel bir alan değil. Şelale diye geldik. Aşağıdaki şelaleleri beğenmeyince yukarı yukarı çıktık. Turgutlu Şelalesi'ymiş. Ya gördüğümüz en güzel manzara bu. <laughs> Daha büyük şelale buluruz umuduyla gelip daha küçük küçük şeyler gördük. Ve böyle de bir yer. Burası yukarıdaki şelale. Aşağıda bir tane daha var. Daha bir tık daha küçüğü. Bir de 90 kişilik grup falan getirmişler. Buraya turistik olarak getiriyorlar. Aşağıdakini de görelim. Zeliha buraya kadar gelmişken bir suyun altına gireyim dedi.
<laughs> Bu da ilk şelale, en aşağıdaki. Yukarıdaki tabii daha güzel bence. İnsanlar genelde burada duruyorlar ama. Buraya giriyorlar, suya giriyorlar. Böyle işletmeler de var burada.
Denizi yürüyerek geçiyor muyuz?
Hadi gidelim. Kardeşim, anlat bakalım neymiş buranın hikayesi?
Buranın hikayesi. Şimdi rivayete göre bir tane kralın bir kızı varmış, balıkçıya aşık.
Hı.
Ondan sonra burada buluşup duruyorlarmış balıkçıyla. Sonra kral bunu öğrenmiş. Demiş ki askerlerine, kızımın yaptığı gibi ışık yakacaksınız. Bunu şey yapacaksınız, balıkçıyı yakalayacaksınız demiş. Bu arada da kendi kızını tutacak kenarda engellemesin diye. Sonra işte kız askerlerin elinden kaçıyor. Kaçarken denizde adımını attığı her yerde kum çıkıyor. Ama askerlerin adımını attığı yerde kum çıkmadığı için askerler boğuluyor. Ama hikayenin sonunda işte kavuşamıyorlar falan filan. Yani bu kız komu.
Çok güzel anlattın ya. Çok sağ ol gerçekten. <laughs>
<laughs> Ya işte hikayenin sonunda ama bir şekilde yine neydi? Balıkçı. <laughs>
Neydi anlat.
Kız balıkçıya ulaşıyor.
He.
Sufle ver.
Ama okçular balıkçıyı öldürmek için ok atıyorlar.
He, okçular balıkçıları öldürmüş, tamam işte sonu bu.
Hayır.
Kavuşamıyorlar.
<laughs> Ama ok balıkçıya değil, balıkçıya sarılan kıza geliyor. Sonra kıza geldiği için buradaki kumlar kırmızıya bürünüyor. Kan rengini alıyor.
Hikayenin sonunu hiç dinlememişim ben.
Bir demirimsi böyle bir rengi var.
Ondan sonra da işte şey oluyor, ne oluyor ondan sonra?
Ondan sonra da
Balıkçı kızı alıyor. Ondan sonra ne balıkçıdan ne kızdan ses çıkmıyor.
Bir daha haber alınamıyor.
ha, ne balıkçı ortada ne kız. Geriye kırmızı kumlar kalmış demek. Buraya gelirken deniz ayakkabısı giymek gerek çünkü taşlık burası. O yüzden insanın ayağına batıyor. Terliklerle yürüyemedik çünkü terliklerimiz koptu. <laughs> Biz de yalın ayak gidiyoruz. Hani gidiliyor ama gitmemeyi tavsiye ediyorum. <laughs>